iki bin yirmi üç ortasında Türkiye ekonomisi yüksek enflasyon, artan döviz talebi ve bozulan fiyat istikrarıyla karşı karşıyaydı. Merkez Bankası önceki gevşek para politikasını sonlandırarak sıkılaştırıcı para politikası dönemine geçti. Politika faizi Haziran iki bin yirmi üçte yüzde sekiz buçuktan yüzde on beşe çıkarıldı. Ardından kademeli artışlarla iki bin yirmi dört başında yüzde elli seviyesine kadar ulaştı. Buradaki temel amaç talep baskısını azaltmak, fiyat artışlarını sınırlamak ve e, liranın yeniden e, güven kazanmasını sağlamaktı. Bu süreçte enflasyon iki bin yirmi üç Haziran'ında yüzde otuz sekiz iken yıl sonunda yüzde altmış beşe, iki bin yirmi dört ortasında ise yüzde yetmiş beşlere kadar yükselmişti. Ancak alınan önlemlerle birlikte son dönemde düşüş başladı. Ekim iki bin yirmi beş itibariyle yıllık enflasyon yüzde otuz üç civarına kadar gerilemiş durumda. Yani trend yönünü aşağı çevirdi fakat hedeflenen fiyat istikrarı düzeyine henüz ulaşılamadı. Faiz artışlarının etkisiyle kredi büyümesi yavaşladı, iç talep dengelenmeye başladı, döviz kurları ise daha istikrarlı hale geldi. Bu tablo fiyat baskılarının kontrol altına alınmasında kısmi başarı sağladı. Ancak bu sürecin tabii ki sosyal ve ekonomik maliyeti de göz ardı edilemez. Yüksek faiz ortamı üretim maliyetlerini artırdığı gibi yatırımlar da yavaşladı. Küçük işletmeler finansmana erişimde ciddi anlamda zorlandı bu dönemde. Ve en çok etkilenen kesim sabit gelirliler, ücretliler ve emekliler oldu. Gelir artışları fiyat artışlarının gerisinde kaldı, alım gücü ciddi biçimde azaldı. Bu dönemde politika yapıcıların önünde zor bir denge bulunuyor. Bir yanda fiyat istikrarı için süren sıkı para politikası, diğer yanda istihdam, büyüme ve gelir dağılımı üzerindeki olumsuz etkiler. Merkez Bankası son açıklamalarında dezenflasyon sürecinin başladığını ve iki bin yirmi beş yılında enflasyonun yüzde on dört seviyesine çekilmesinin hedeflendiğini belirtiyor. Ancak bu hedefin kalıcı olması sadece faiz politikasıyla değil, mali disiplin, üretimde verimlilik sağlama, gelir politikalarında ciddi anlamda bir takım destekleyici politika uygulamalarının gerçekleştirilmesi ve en önemlisi de kaynak kullanımında etkinliği sağlamaktır. Sıkı para politikası fiyat artışlarını evet frenledi. Ancak toplumsal refah üzerindeki baskı halen devam ediyor.